Dünya güzellerimizin Vietnam macerası kaldığı yerden devam ediyor. Safiye ve Banu Hanım'ı yanına alan Faik Bey, hamlıklarından kurtulmak için eşofmanlarını giyip düz koşuya başlıyor.
Dün akşam otelde oturup konuştuk. Off günümüzdü. Dedi ki farklı bir şey yapalım dediler. Burada da doğanın, tabiatın çok iyi olduğunu söylediler. Biz de dedik ki gidelim sabah bir koşu yapalım dedik.
Süpersin Faik abicim, süpersin.
Ay dur bir dakika. Ay.
Olağanüstüsün gerçekten yani.
Ay. Bir dakika önüme geçiyorsun ama.
Harika.
Sen de bir ay.
Önüne mi geçiyor koca ormanda Safiye?
Ay, bir Allah Allah.
Allah Allah, anlayamıyorum ben seni. Hiç anlayamayacağım.
Hayır Faik geçiyor.
Koca ormanda geçebilir önüne.
Ya Allah aşkına şuraya geldiniz.
Heh.
İkiz de pehlivan gibi olduk vallahi.
Evet.
Sabah sporu yapmak kadar faydalı bir şey yok.
Oh.
Şurada 10 dakika yürüyemedik, nefes alamadık ya.
Aa, ne diyor bu be? Aa, pehlivan gibi diyorsun, ne gibi yani, şişmanladık mı?
Aa.
İkiz de maşallah yani Vietnam'ın yemekleri yaramış size.
Yani ne demek o Faik
Hayır.
Yemekler yaramış, yemekler.
abicim?
Şimdi burada biraz spor...
Ay sen kendine bak. Sen şu kendine bak, şu haline bak, göbeğine bak.
Evet.
Bir dakika, bir dakika.
Sen benim şey bak.
Kapatmış.
Üçümüz şuraya kadar hızlı bir şekilde koşacağız.
Evet.
Ay, ay kapatmış.
4, 4, 4, 1, 2, 3 diyeceğim, oraya kadar koşacağız.
Koşuyoruz zaten. Dönüyoruz. Evet koşalım hadi.
Hadi kapat.
1, 2, 3. Hızlı, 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 hızlı.
Hadi hızlı. 1, 2, 3.
Ay ya.
Banu.
Ay Allah'ım ya.
Oh my God.
Bir alemsin ya.
Evet.
Bak görüyorsun.
<laughs>
Banu Hanım mümkün olduğu kadar koşmuyor. Hareket de yapmıyor. Ondan sonra tabii ayağında spor ayakkabısı yok. Terliği vardı. Bak 1, 2, 3 dediğim zaman.
Ya sen şu karına niye söylemiyorsun bu ayakkabılarla, topuklu ayakkabılarla koşulur mu diye?
Hayatım topuklu değil, benimki spor ayakkabısı.
Nasıl topuklu değil? Oh my God.
Ama bak seninki.
Değil mi?
Hayır seninki parmak arası.
Ama ben çok sıcak diye olsun ben
Şimdi arkadaşlar,
Giyilmez parmak arası.
rahat edeyim dedim.
arkadaşlar, arkadaşlar.
Hele Faik.
Uf. Faik dünya jet seti unutma.
1, 1, 2,
2,
Ay şu an ne?
3.
3.
Haydi yürü.
Ne oluyor?
Hoppa hoppa.
Bir dakika ya. Aa, ay ne oluyorsun?
Ve olmadı. Gel Banu.
Aa, ay, ay bak
Gel. Gel. İkiz de elimi tutun.
Hadi
Faik'cim
Yok.
bir Safiye ile
Bir dakika.
yavaş gidelim.
tutunalım.
Benim bel fıtığım var.
Yok.
<laughs>
Benim
Yok gel.
Bir dakika dur. Hadi hadi önden.
hayatım onda boyun fıtığı var, bende bel fıtığı var. Gel.
Hadi peki gel.
Yavaşla. Hı.
Gel gel hayat.
1, 2, 3.
O hoppa.
Bismillah.
Ay dur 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 dur, düşürdün beni.
Kız ne oldu?
Ay.
Ay Allah kahretsin.
Yani sonunda düşürdün beni.
Ay.
Hay hay kalkmayacağım.
Dur.
Kalkmayacağım.
Allah gözün çıkmasın.
Ay.
Ben sana dedim ki.
Yani ne yaptın bana Faik abicim sen?
Sana terliklerle de.
Sen terlik değil oradan böyle resmen elimi bıraktın ve düşürdün beni.
Yok. Vallahi düşürmedim.
Sen şu parmak arasından.
Eklesen hiç düşürmem. Banu Hanım terlikten dolayı ayağa kaydı, düştü. Allah'tan bir şey olmadı. Olsaydı çok üzülürdüm. Çok üzülürdüm yani.
Resmen böyle sürükler gibi çekti.
Ve elim aşağıya doğru çekildi. Elim aşağıya doğru çekilince ben düşmek zorunda kaldım.
Faik Bey beni oradan oraya bizi koştururken Banu Hanım düştü. Ben her zaman düşüyordum. Bu sefer Banu düştü.
Hep Safiye Hanım düşürüldü bugüne kadar. Biz düşüreyim. Yani karı koca bir olup beni düşürmek istediler gibi geldi bana. Ama sen beni bıraktın böyle.
Hayatım.
Nereye bıraktım seni?
Bıraktın, elinden bıraktın.
Vallahi bırakmadım.
<laughs> Vallahi bıraktın.
Bırakmadım vallahi.
Faik Bey'in bizi spora çıkartması eğlendirmek. Eğlenmek bence. Kendi eğlenecek, bizi eğlendirecek.
Şimdi spor hareketlerinde.
Sen ne yapıyorsun?
Bu sopa ne? Bizi dövmeye mi geliyor bu?
Ayı mı kovalıyorsun Faik?
Oh my God! Oh my God!
Aa, ayı kovalıyor.
Oh my God! Ne yapıyorsun o sopayla?
Ya bu hareket, hareket, hareket.
Aa, hareket mi?
Böyle bir şey olur mu?
Hareket bereket mi?
Ben hayatta sana el kaldırabilir miyim?
Ah! Ben o sopadan korktum.
Ulan biz sabah sporuna geldik bunun der.
Beni şimdi düşürdün.
Aa.
Banucuğum.
Resmen elimden sürükledin ve düşürdün.
Banucuğum ben sana bak bunu kötü niyetle yapmadım.
Aa.
Ya.
Ya.
Banucuğum özür dilerim senden.
Oh my God. <laughs> Ay.
Aa.
Allah'ım Allah'ım.
Hayatı eğlence adamın. Gülelim, oynayalım. İşte spor yapalım. O göbekle nasıl spor yapılacaksa anlamadım. Yani güya bizi zayıflatacak. Lan bir günde zayıflatılır mı yani? Kendi göbeğine baksın.
Allah benim canımı alana.
Sen bize mi?
Benim ne ben bunlarla niye bu spora çıktıysam.
Almasın Faik abi.
Şimdi bak bak çok terledik.
Ama bak bizi zayıflatmaya kararlı değil miydin?
Ben kararlıyım size. Bak ben çok terledim.
Heh.
Şimdi bak burada 2-3 tane hareket var.
Terlemişsin, iki tel saçında terlemiş.
İki tane hareket var.
Dur şimdi üst üste
O
Hı.
binmesin laflar.
hareketi sırayla yapacağız.
Ha.
Bunu kaldırıyoruz.
Hadi yapalım. Hı.
Kaldır bak.
Şimdik.
Anlamsız bir spor. Yürüyüşe çıktık, sonra spor yapmaya kalkıştı. Bize de yaptırmaya kalkıştı. Bence son derece anlamsızdı yani.
Ben bak formumu bu harekete borçluyum.
Tabii tabii bu göbek formu.
Allah aşkına yani.
Form mu bu göbek?
Gerçekten yani. Bu
Yani sen o zaman Faik abicim kusura bakma, şu göbek bu işe yaramamış bu form tutmanız.
yani bize akıl veriyorsun ama maşallah kendine bak.
Ama
Yani bir bak bir bak bu göbek ne?
şimdi
Oh my God. Oh my God.
Ay ört ört Allah aşkına.
ideal erkek vücudu hafif balkonlu olmalı. Balkon demek Türkçe'de göbek demek.
O baklavaları da göster ama bak şöyle yaparken.
Aa. Ay
Oh my God. Bir de baklavayı gösterin.
şunu da çek, içine çek, içine çek. Karnına.
Çekse de bir şey olmaz.
Ay, ay.
Biz yine çeksek olur da bununki olmaz.
Bu hayatım kortizondan sonra böyle oldu.
Ya spor yapıyoruz ya.
Baklavalar nerede olur?
12 kilo.
Spor.
Baklavalar Faik abicim, baklavalar.
Antep'te olur.
Bir de nerede olur?
Gaziantep'te olur.
Erkeğin göbeğinde.
Evet, baklava değil mi dedim.
Şöyle.
Tak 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 tak.
Şimdi bak otur, çökün bakayım şöyle. Çökün bakayım.
Heh. Hadi
Çökün hadi.
Göreceğim bakayım.
hadi.
Çökün.
Oh my God.
Madem spora çıktık hep
Eller, eller,
İki eli de böyle,
beraber.
elleri ileri alın.
evet.
Şimdi
Heh.
Hadi anlat.
bir.
Hı.
Kaldırın ayaklarınızı.
Oh my God.
Bir.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5.
Evet.
Al.
6, 7, 8, 9, 10, 11. Ah, oh my God, çok oldu.
Aa, bak görüyorsun değil mi?
Banucuğum 12 tane 12 tane kağıt.
11'de duruyorum. Aa, Faik abicim 11'de ben dururum. Sorry yani, sorry.
Biz spor yapmadık, sporu duman ettik. Yani ne hareket yapan var, ne eden var. Safiye Hanım'la Banu Hanım'ın çenesi böyle vıdı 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 vıdı. Konuşma, konuşma, konuşma.
Ne yapıyorsun Faik? Sen de Allah aşkına. Ay şuna bak.
Ya büyük başarı, ya yakında bu göbek baklava olacak.
Sen var ya kaç gün Türkiye'de zayıflayamadı, geldi Vietnam'daki zayıflamaya geldi.
Bak şimdi tulumba tatlısı ama yakında baklava olacak o göbek.
Al.
Bir türlü spor yapmadık. Oradaki terlediğimizde kaldık yani. Beceremedik yani. Keşke otelde yataydık. Hüseyin Bolt'u tanıyor musunuz?
Kim o?
Tanıyor musun?
O kim?
Sırayla.
O kim?
Tanıyor musun?
Ben tanımıyorum.
Hüseyin Bolt benim çok yakın arkadaşım.
Evet. Ne iş yaparlar?
Hüseyin Bolt bu Eminönü'nü biliyorsunuz.
Hı hı.
Eminönü'nde saat satar.
Ne satar?
Saat.
Ha, sağ ol.
Saat.
Safiye Hanım'la Banu Hanım Hüseyin Bolt'u tanımadılar. İyi de bir koşucudur. Yani böyle saatleri alır elle Eminönü'nde koşar.
Evet.
Harikulade. Evet.
Onunla tanıştıracağım sizi Hüseyin Bolt'la.
Allah Allah.
Tamam.
Evet, çok güzel olur.
Evet.
Satış için mi koşturuyor öyle alıp da saatleri? Burada diye mi?
Ciddi söylüyorum, Hüseyin Bolt'u tanımıyor musun?
Evet. Tamam, tanımıyorum. Gerçekten tanımıyorum.
Sen?
Ben de tanımıyorum gerçek.
Hı.
Allah benim canıma, ben bunlarla nereye
Ne abi Allah Allah.
Yani onu tanımak zorunda mıyız?
gelmişim ya?
Neyse, evet.
Ya adam dünya 100 metre dünya şampiyonu. Milli atlet bu.
Aa.
100 metrede.
Aa, çok ayıp o zaman. Bizim bilmememiz çok ayıp.
Tabii yaptığımız spor bir gram bunlara kilo verdirmedi. Ne Safiye Hanım'a ne Banu Hanım'a. İkisi de maşallah pehlivan gibi yani. Ha. Aksın çık, çık, çık.
Ama Faik bak bak bir dakika. Bir dakika.
Kuş sesleri eşliğinde yaptıkları sporla ciğerlerine bol oksijen giden dünya güzellerimiz şimdi çok daha fit, çok daha zinde gözüküyorlar değil mi?
Gülüm. Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.